Muhterem arkadaşlar, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri takip eden kıymetli kardeşlerimiz, kıymetli vatandaşlarımız, basın toplantımıza gösterdiğiniz bu ilgi ve alaka için hepinize özellikle teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki haftalarda da böyle olur. Böyle olmasını ümit ederiz. Bugün hepimizin bildiği gibi on altı Haziran iki bin yirmi bir. Bundan tam yirmi dört yıl önce on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde öncülüğünü Türkiye'nin yaptığı D sekiz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın yirmi dördüncü kuruluş yıl dönü programını dün Ankara'da hep birlikte icra ettik. Sözlerimin hemen başında dünkü programımıza iştirak eden tüm misafirlerimize içtenlikle teşekkür ediyorum. Ayrıca D sekizin kurulması için büyük gayretler ortaya koyarak bu kutlu girişimin başlangıç fitilini ateşleyen Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız başta olmak üzere bu teşkilatın kuruluşunda emeği geçen herkesi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Dün bu konuyu ele aldığımızda imza atanlardan sekiz kişiden beşi hayata veda etmiş. Şu anda sadece üç kişi hayatta, onu da hatırladık. Muhterem arkadaşlar, bugün geldiğimiz noktada D sekizlerin kıymeti çok daha iyi anlaşılmaktadır. Ne yazık ki bugün İslam dünyası başta olmak üzere tüm dünyada kan, zulüm, gözyaşı ve büyük adaletsizliklerin pençesinde kıvranan insanlar var. Çok değil, daha geçtiğimiz günlerde Ramazan ayında Müslümanların en mukaddes mekanlarından biri olan Mescid-i Aksa'ya, Filistin topraklarına ve Gazze'ye İsrail'in gerçekleştirdiği fütursuz ve acımasız saldırılar hepimizin ve tüm dünyanın gözleri önünde cereyan etti. Suriye ve Libya bugün paramparça, Irak işgalden bu yana hala kendisini toparlayamadı.
Arakan ve Keşmir problemi İslam dünyasının kanayan bir yarası olmaya devam ediyor. Bir de Doğu Türkistan var ki yüreklerimiz sızlıyor. Milyonlarca Doğu Türkistanlı kardeşimiz toplama kamplarında tarihin gördüğü en acımasız asimilasyon muamelesine tabi tutuluyor. Diğer yandan Avrupa'da ve Amerika'da İslamofobi hızla yükselmekte. İslamofobi dediğimiz bizim ürettiğimiz bir kelime değil, bir mefhum değil. Batı'nın İslam'a karşı kullandığı ve ürettiği bir kelime. İslamofobi, yani İslam korkusu. Batılılara sanki İslam korku üreten bir inanç sistemiymiş gibi telkinde bulunuluyor. İslam'a karşı tepki göstermeleri, ortaya tepki koymaları teşvik ediliyor. Bundan dolayı da son zamanlarda dikkat ederseniz Müslümanlara karşı saldırılar hem Avrupa'da hem de Amerika'da yaşandı. Daha iki gün önce yolda yürüyen Fransa'daki beş kişilik bir ailenin üzerine bir genç arabasını sürdü. Bir tane çocuk kurtuldu, diğerlerinin hepsi öldü. Bu ne vahşet ya? Medeniyet dediğiniz bu mu? Tam Mehmet Akif'in ifadesiyle tek dişi kalmış canavar. İslam böyle değil. Onun için biz kendimize dönüp bir takım meseleleri analiz ederken karşı tarafın kullandığı tavrı da iyi bilmek mecburiyetindeyiz. D sekiz bundan dolayı çok büyük bir önem taşıyor. Bugün maalesef geçmişte yaşanmış vahşet, kıyım ve barbarlıkların çok ötesinde ağır bir tabloyla karşı karşıyayız. İşte böyle bir tablo karşısında D sekiz emin olun bir umuttur. Tüm dünya mazlumlarının, mağdurların ve mahzunların bu umudunu yeşertmek, yeni bir dünya için gayret göstermek işte hepimizin bu noktada vazifesidir. Muhterem arkadaşlar, bugün milyonlarca insan çeşitli sebeplerden evini, barkını, ülkesini terk etmiş durumda. Dünyanın birçok farklı noktasında çocuk, kadın, yaşlı ayırt etmeksizin yüz binlerce insan zulme ve gadre uğramaktadır.
Milyonlarca insan su, gıda, sağlık ve eğitim gibi birçok temel insan haklarını dahi elde edememektedir. Ayrıca haksızlıklar, hukuksuzluklar, eşitsizlikler ve ahlaki yozlaşma her geçen gün derinleşmektedir. İşte bu nedenlerle bugün ihtiyacımız olan şey günübirlik nutuklar atmak değil, bundan yirmi dört yıl önce D sekizlerin kuruluşunda ortaya konan ufuk ve vizyonu hatırlamaktır. Bugün zaman, bu zaman laf değil, bundan dolayı icraat zamanıdır. Rehber alacağımız temel prensiplere, D sekizlerin prensiplerine bir göz atarsak şununla karşılaşıyoruz. Savaş değil barış. Problemlerimizi savaşarak değil barış içinde çözmeliyiz. Çatışma değil diyalog, birbirlerimize hakaret, hakaretlerde bulunarak değil, oturup bir masa etrafında konuları görüşerek, mütalaa ederek karara bağlamalıyız. Münasebetlerimizde çifte standart değil, adalet hakim olmalı. Kimse kibre, üstünlüğe kapılıp eşitliği bir kenara bırakmamalı. Sömürü değil, hakça paylaşımı tercih etmeliyiz. Sömürü, Batı'nın temel prensiplerinden birisidir. Bunu kendi hakkı olarak görüyor. Biz buna itiraz ediyoruz. Ama hakça paylaşıma varız. Baskı ve zulüm değil, gerçek manada demokrasi, insan hakları ve hürriyetleri tesis etmek istiyoruz. İçinde bulunduğumuz bu derin ahlaki ve ekonomik krizden çıkışın yolu işte budur. Tüm insanlığın bu umdeleri yeniden hayata geçirmekten başka çıkar yolu, emin olun, kalmamıştır.